Tadasana tekniğine geçiyoruz. Nefes alırken her iki kolu önden kaldırın ve elleri kenetleyin. Nefes verirken avuçlarınızı tavana doğru kaldırın. Çevirin. Nefes alırken yavaşça düz karşıda bir noktaya bakarak parmak uçlarınızda yükselin. Nefes verirken topuklar yerde. Alıyoruz, yükseliyoruz. Veriyoruz, topuklar yerde. Bu şekilde devam. Buyurun hocam.
Bu sade teknik herkes uygulayabilir. Strese karşı çok etkili bir yöntemdir. Vücutta birikmiş stresi bu şekilde atıyoruz. Siz ayak uçlarınıza kalkarak tam vücudu tam şekilde gerin. Yukarı doğru uzanın. Bir gerin kendinizi iyice ve tabanları indirerek tamamen nefesi veriyoruz. Kendinizi boşaltın. Tüm gerginliği, stresi atın. Yine yükseliyoruz. Tam bir gerilme ve iniyoruz. Bütün negatif stresi boşaltıyoruz. Bu şekilde bütün stresten kurtulabilirsiniz.
Duruştan çıkıyoruz. Nefes al, elleri çevir. Verirken açıyoruz ve kollar iniyor bacak yanlarında. Derin nefeslerle gevşiyoruz.